Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Bir piyano dersimizde yine karşınızdayım. beş derste bir yapacağımız bir genel tekrar dersi planladım sizler için. Yani bu dersimiz ne beş ne altı, beş buçuk gibi bir şey oluyor. üç tane etüt hazırladım sizler için. Böyle tam sayfa güzel güzel sağ eli iyi çalıştırabileceğimiz, bugüne kadar öğrendiğimiz tüm nota yerleriyle ilgili olacak. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Evet, şimdi sırayla etütlerimizi çalmaya başlıyorum. Zaten önce bir ayrıca tüm etütleri sizlere tam sayfa gösterdim. Şimdi hadi bakalım ilk etütle başlıyorum. İlk çalarken solfejiyle birlikte çalacağım. İkinci tekrarda solfejini söylemeyeceğim. Her satırı tekrar etmenizi istiyorum. El şeklimize dikkat ediyoruz. Ellerimiz ne tam açık ne tam kapalı. Sanki böyle avucumuzun içinde bir yumurta tutuyoruz. Rahatız, kasmıyoruz. Vuruşumu yapıyorum. Bu sayfadaki bütün etütler zaten dört dörtlük dört sayacağım. Çok hızlı yapmıyorum. Hadi bakalım başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Do, re, mi, mi, fa, sol, sol, mi, mi, do. iki numaralı etüde başlıyorum. Bundan sonra e, etütler arası geçişlerde iki, üç, dört çalacağım demeyeceğim. Zaten aralardaki boşluklardan siz diğer etüde geçtiğimi anlayacaksınız. Hadi bakalım. iki numaralı etütle başlıyorum. Üçüncü parmakla başlıyor. bir, iki, üç, dört. Mi, mi, fa, sol, sol, mi, re, mi, do, sol, sol, do. üç numaralı etüt beş numaralı parmakla başlıyor. Solle yani. bir, iki, üç, dört. Sol, mi, do, sol, mi, do, re, mi, re, fa, Do. bir, iki, üç, dört. Do, sol, do, sol, re, fa, re, fa, sol, mi, re, sol, do. beş numaralı etüt fa'la başlıyor. Yani dört numaralı parmak. bir, iki, üç, dört. Fa, sol, sol, fa, mi, do, re, mi, fa, sol, mi, do. altı numaralı etüt. Notamızın altında nokta varsa bu neydi? Staccato. Yani notamız vur kaç, vur kaç. Böyle çalacağız. Aralarda sus var. Bu bizim işimizi kolaylaştırıyor. altı numaralı etütle başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Do, sol, do, sol, fa, mi, re, do, sol, do. Son etütteyim. Mi ile başlıyor, yani üç numaralı parmak mi üstünde. bir, iki, üç, dört. Mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, mi, sol, do. Evet. Birinci egzersiz bitti. Şimdi B bölümündeyiz. Hadi bakalım. Genel tekrar dersimizin devamına devam edelim. İkinci bölümdeki egzersizlerde hepsini üç dörtlük yaptım. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Bir şey değişmeyecek. Yine aynı vuruş. Ama sadece biraz yavaşlatacağım. Onu söyleyeyim. Bir de birinci egzersizde üç ile beş alt alta yazılmış. Bu ne demek biliyor musunuz? üç yani mi, beş sol seslerini, tuşlarını aynı anda bastıracaksınız. Dördüncü egzersizde de akor basma var. Onda da bir, üç, beş var. Şöyle üç vuruşluk. O zaman geldiğinde tekrar hatırlatacağım. Yani üç ve beş tuşlarını aynı anda basıyoruz. Hadi bakalım birinci egzersize başlayalım. Biraz yavaş yapayım. bir, iki, üç. Do, mi, sol, sol, fa, do. İkinci egzersiz e, sol ile başlıyor. Yani beş numaralı parmak. Gene yavaş yapayım. bir, bir, iki, üç, son, iki, üç. Sol, fa, mi, fa, mi, re, do, re, mi, re, do. Çok güzel. üç numaralı egzersiz mi ile başlıyor. üç numaralı parmağım mi tuşunun üzerinde. Bunu da yavaş yapacağım. Son, iki, üç. Mi, sol, mi, sol, mi, sol, fa, fa, mi, re, do. Çok güzel. İşte dört numaralı egzersizde bir, üç, beş sayıları, rakamları arka arkaya gelmiş. Alt alta. Bu ne demek? Yani bir, üç, beş. Do, mi, sol tuşlarına aynı anda basıyoruz. Bu bir yerde e, diğer adı bunun akor basma. Çok keyif alacağınız bir şey. Çok faydalanacaksınız. Hadi bakalım dört numaralı egzersize başlayayım. Do ile başlıyor. Gene yavaş yapıyoruz. Son, iki, üç. Do, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do. iki, üç. Baştan. Çok güzel. beş numaralı egzersizi olabildiğince yavaş yapacağız. bir, üç, iki, dört diye gidiyor çünkü. Son, iki, üç. Do, mi, re, fa, mi, mi, sol, sol, mi, re, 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 do. Çok güzel. altı numaralı egzersizde staccato var tekrar. Yani şöyle yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Son, iki, üç. Do, re, mi, fa, sol, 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 fa, fa, re, do. Şimdi son egzersizdeyiz. yedi numara, yedi numaralı egzersiz. Bu da zor değil, gayet kolay. Do'la başlıyoruz gene. bir, iki, üç, son. iki, üç. Do, re, re, mi, mi, fa, sol. Sol, fa, fa, mi, mi, re, do. Bitmedi. Üçüncü egzersizle devam ediyoruz. Bu son egzersizde de birazcık dördüncü ve beşinci parmaklarımızı güçlendirmek için yaptım. Bunlar da iki dörtlük egzersizler. Bunların da tek farkı bir, iki, son, iki diye parçaya başlıyoruz. Yoksa hızımız e, aynı. O değişmiyor. Hadi bakalım başlayalım. Fa'la başlıyoruz. Staccato var. bir, iki, son, iki. Fa, sol, fa, sol, sol, fa. Fa, sol, sol, fa. Diğeri çok kolay. bir, iki, son, iki. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Bu sefer sol notası beş numaralı parmak, onunla başlıyoruz. bir, iki, son, iki. Sol, fa, mi, re, do, re, do, re, sol, fa, mi, do, mi, do. dört numaralı egzersiz. Bunu biraz yavaş yapalım. iki, son, iki. Do, mi, sol, mi, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Beşteyiz. iki numaralı parmakla başlıyor. Re ile. bir, iki, son, iki. Re, fa, la, fa, re, fa, sol, mi, mi, do.
Çok güzel. Son iki. Ha gayret. altı numaralı egzersiz. üç ile başlıyoruz. Yani üç numaralı parmakla mi sesiyle başlıyoruz. bir, iki, son iki. Mi, mi, fa, fa, sol. Mi, mi, re, re, do, do, do. Ve son. yedi numaralı egzersiz. Sol notasıyla ve beşinci parmakla başlıyor. bir, iki, son iki. Sol, mi, fa, re, do, re, mi, fa, sol, do. Yes. Evet, ilk genel tekrar dersimiz bitti. Bunu ne kadar çok yaparsanız size o kadar fayda sağlayacak. Lütfen hızlı geliyorsa bu ayarlar kısmından yavaşlatarak yapın. Çünkü önemli olan hızlı yapmak değil, doğru yapmak. O yüzden yavaş yapın, doğru olsun. Hızlı çalıp yanlış çalmanızın gerçekten sizlere hiçbir faydası yok. Çünkü e, yanlışı düzeltmek her zaman daha zor. Doğru gidelim, yavaş gidelim, hiçbir acelemiz yok. Öyle, izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer dersimizde haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.